Zamanı durdurun. Kendine kulak verin.
Yıl bin altı yüzler, Osmanlı İmparatorluğu'nun görkemli günleri. Boğaz'ın sularında yalnız başına duran ve halk arasında türlü türlü efsanelere konu olan Kız Kulesi, o yıllarda kimsenin cesaret edemediği bir gizemi saklıyordu. Kız Kulesi'nin sırları sadece rüzgarla fısıldanan ancak asla gün ışığına çıkmayan korkunç hikayelerle doluydu. Ancak bu hikaye bir efsanenin çok daha ötesinde karanlık bir gerçeğe dayanıyordu. Sultan Mehmet devrinde Kız Kulesi bir deniz feneri ve Osmanlı'nın gözde stratejik noktalarından biri olarak kullanılıyordu. Ancak sadece bu kadarla kalmıyordu. İstanbul halkı arasında kule ile ilgili garip söylentiler dolaşmaya başlamıştı. Geceleri kulede yanıp sönen ışıklar, kıyıya vuran garip dalgalar ve kuleye yakınlaşan teknelerin bir daha geri dönememesi.
Bütün bu olaylar halkın kulaktan kulağa anlatmasına neden oluyordu. Kız Kulesi lanetli, bir karanlık ruh kuleyi ele geçirdi. O dönemde kulede görevli olan nöbetçiler sık sık ortadan kayboluyordu. Kimse nereye gittiklerini bilmiyor, sadece kuleye girenlerin bir daha çıkmadığı söylentileri dolaşıyordu. Sultan, bu olaylara bir anlam veremiyor, kuleye bir dizi araştırmacı ve alim gönderiyordu. Fakat sonuç hep aynıydı. Kimse geri dönmüyordu. Bir gece Sultan Mehmet Kız Kulesi'ne gitmek üzere emir verdi.
Beraberinde saraydan seçilmiş birkaç sadık yeniçeri ve sarayın en bilgili hocası olan Hoca Ali Efendi'yi de yanına aldı. Amaçları kuledeki gizemi çözmekti. Sultan, bu olayların devletin güvenliğini tehdit ettiğini düşünüyor ve bu karanlık sırrı ortadan kaldırmak istiyordu. Kuleye ulaştıklarında hava kasvetli ve rüzgar acımasızca esiyordu. Denizin dalgaları kuleye vuruyor, uzaklardan gelen fırtına sesleriyle birleşiyordu. İçeri girdiklerinde sultan ve adamları kuledeki tuhaf bir sessizlikle karşılaştılar. Boğazın tam ortasında bu kulede hiçbir yaşam belirtisi yok gibiydi. Nöbetçilerin yerini alması gereken askerler kayıptı. Her şey donuk ve soğuktu. Hoca Ali Efendi içgüdüsel olarak duvarlardaki işaretlere bakmaya başladı. Eski Osmanlıca ve Arapça yazılar, fakat alışılmadık bir şekilde dağınık ve anlamı zor bir dille yazılmıştı. Duvarlara kazınmış bu yazılar bir uyarı gibiydi. Sanki burada yaşanan dehşetin izlerini saklıyordu. Gece ilerledikçe kulede tuhaf olaylar başladı.
Odanın ortasındaki mum birdenbire söndü. Sonra tekrar kendi kendine yandı. Sultan ve adamları dehşet içinde bakarken boğazın sularında bir figür belirdi. Denizin üzerinden yükselen bu figür uzun siyah bir pelerin giymiş, yüzü görünmeyen bir kadındı. Kulenin eski sakinlerinden birinin ruhu mu yoksa karanlık bir cin mi olduğu belirsizdi. Kadın birdenbire içeriye doğru hareket etti ama yürümüyor gibiydi. Sanki havada süzülüyordu. Hoca Ali Efendi birden sultana dönüp fısıldadı. Bu, bize bilinen dünya dışından gelen bir varlık. Bu kulenin sırrı karanlık bir beddua ile mühürlenmiş. Kadının yüzü görünmüyordu ama fısıltıları kulağa kadar ulaştı. Bu kuleyi terk edin, yoksa her biriniz kaybolacaksınız, diye yankılandı ses. Tam o anda kule şiddetle sallandı, duvarlar çatladı ve bir anda karanlığa gömüldüler. Yeniçeriler, Sultan ve Hoca Ali Efendi ne olduğunu anlamadan yere düştüler. Fakat kadının figürü hala oradaydı. Sultan, bütün cesaretini toplayarak ayağa kalktı. Kimse devletime tehdit olamaz. Eğer bu bir bedduaysa kırmak zorundayız diye bağırdı. Kadının figürü sessizce kayboldu ama geride bıraktığı soğukluk ve karanlık gitmedi. Sultan ve adamları kuleyi terk ederken denizin dalgaları kıyıya bir başka cesedi vurmuştu. Kim olduğu bilinmiyordu fakat nöbetçilerden biri olmadığı kesindi. Kulede bir sır vardı ama onu çözmek mümkün değildi. Ya da sultan öyle sanmıştı. Yüzyıllar geçti ve Kız Kulesi günümüzde İstanbul'un en önemli turistik yerlerinden biri haline geldi. Ancak kuledeki o karanlık sırrın zamanla unutulduğu düşünülse de olaylar yeniden başlamış gibiydi. Turistlerden biri bir gece kulede tuhaf bir görüntü gördüğünü iddia etti. Gece yarısı kulede bir kadın figürü belirmiş ve ona sadece bir şey fısıldamıştı. Sıra sizde. Bu olay sosyal medyada hızla yayıldı. Birçok insan bunu basit bir hayalet hikayesi olarak değerlendirse de birkaç tarihçi bu hikayenin Sultan Mehmet döneminde yaşanan gizemli olaylarla bağlantılı olduğunu iddia etti. Hatta bazıları kuledeki bu figürün hala orada olduğunu, sadece bazı gecelerde belirip gerçeği fısıldadığını söylüyor.
Bir grup araştırmacı kuleyi incelemek üzere bir araya geldi. Onlardan biri kulenin içine girdiğinde aynı karanlık hissi yaşamıştı. Duvarlardaki eski yazılar hala oradaydı. Ancak bu sefer bir şey farklıydı. Yazılarda şu cümle açıkça görülüyordu: Bir kez başladığında asla sona ermez. Araştırmacılar kuleyi terk etti ama hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Kız Kulesi'nin sırrı çözülmemişti. Sadece yeni bir aşamaya geçmişti. Yiko. İstanbul'un kalbinde bu karanlık lanetin tekrar canlanıp canlanmayacağı sorusu hala havada asılı duruyor. Kule belki de sadece doğru zamanı bekliyordu.
Beğendiyseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolar için bildirim zilini açın.